Hocam, e, bu hafta farklı bir ameliyattan konuşalım istiyorum. Son bir haftadır özellikle çok sık duyduğum bir ameliyat var.
Hı hı.
E, SADI-S ameliyatın ismi. Bu ameliyatla alakalı bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Şöyle tabii, e, ya şimdi e, biz burada sürekli obezite cerrahisi ameliyatları konuşuyoruz. Bu ameliyatları düşünen insanlar da bizi dinliyorlar. Farkındayım ve böyle sıkça iki ameliyattan konuşuyoruz. Birisi gastrik bypass, diğeri de tüp mide ameliyatı. Ama obezite cerrahisi için ya da diyabet için yapılan ameliyatlar bu ikisiyle sınırlı değil. SADI-S de bu ameliyatlardan bir tanesi. Yani aslında onlarca ameliyat var. Ee, neden biraz daha fazla sorulduğunu şöyle yorumlayabilirim. Ya çeşitli zamanlarda çeşitli ameliyatlar, e, işte bazı cerrah arkadaşların onun üzerinde konuşmasıyla, durmasıyla ya da onu yapıyor olmasıyla popüler olabiliyorlar. Ee, ve böyle biraz daha fazla dikkat çekebiliyorlar. Ya bazen böyle bazı çok onaylı olmayan ameliyatlar bile e, bu konuşmalar üzerinden daha popülerize olabiliyor. İnsanlar bunu merak edebiliyor veya bir anda böyle önümüze bu bir mucizedir, harikadır, işte işin çözümü bulundu, en iyi ameliyat geldi karşınıza falan gibi de olabiliyor. Ya bunlar arada bir olan şeyler. Ee, ya böyle hep bilirsiniz işte televizyonlarda, ben fazla televizyon izlemiyorum ama bazen haber kanallarında şöyle bir şey çıkar. Artık meme kanserinin teşhisi çok rahat yapılabilecek falan. Böyle hemen kulak kesilirim, bakarım yani acaba bilmediğimiz bir şey mi oldu, yani ne oldu, haberlere çıktı falan. Sonra birisi çıkar der ki M R'ı kullanıyoruz, çok iyi oluyor. Ya M R'ı zaten yıllardır kullanıyoruz gerektiği zaman. Yani bunlar böyle o sırada size böyle lanse edilmesi böyle olduğunu göstermiyor ama tabii ki merakınızı da celbediyor. Ben de merak ediyorum böyle şeyleri, aa diye bir dinliyorum ama birazcık bunun altyapısını konuşmak lazım. Şimdi SADI-S ameliyatı, e, size bu videoda onu da göstereceğiz zaten. Yani yan tarafta e, o görüntü olacak. SADI-S ameliyatı aslında birkaç ameliyatın böyle kombinasyonu gibi yapılan, e, verimlilik vaat eden bir ameliyat. Ha, yapılabilir mi? Yapılabilir. E, ancak e, biraz daha böyle agresif bir ameliyat olduğu için, yani benim tedavilere bakış açım her zaman daha rentable olmaları üzerine kurulu. Yani evet, Kilo vermenizi istiyorum. Diyabetten, ek hastalıklardan kurtulmanızı istiyorum ama bunu böyle elle tutulur, tatminkar e, bir denge üzerinde yapmak istiyorum. Yani şöyle anlatayım. Evet, bence bir kişi güzel kilo vermeli ancak yeme konforu çok acayip bozulmamalı. Bence bir kişinin diyabetini tedavi etmeliyiz. Ancak o kişinin diyabetini tedavi etmemiz demek vur deyince öldürmek gibi olmamalı. Evet, diyabeti güzel bir pozisyon getirmeliyiz ama hayat konforundan da acayip ödünler vermemeliyiz. İşte SADI-S ameliyatı böyle duodenal switch diye çok eskilerden bilinen, diyabeti böyle vahşi bir şekilde kontrol eden bir ameliyatın varyantı. Ve burada şöyle bir sorun söz konusu. Benim tedaviyle ilgili baktığım açıdan bakınca keskin bir uç oluşturuyor bu ve buna benzer bazı ameliyatlar. Evet, bir şeyleri çok iyi yapıyorlar ama o bir şeyleri çok iyi yaparken sizin diğer taraftan hayat konforunuza da biraz bir şeyler sokuyorlar böyle yani. O yüzden ben bu ameliyatı tercih etmiyorum. Yaptığım bir ameliyat değil. Ama neden yapmadığımı size anlatmak gibi bir sorumluluğum olduğunu düşünüyorum. Bu videonun da amacı o zaten. Madem çok soruluyor, bu şu anlama geliyor. Bazı insanların aklı bu ameliyat olacağım diye çelinecek. Zamanında bana da hani ben SADI-S olmak istiyorum, o sebeple geldim diyen insanlar oldu. Onlara ben tüm açıklığıyla konuyu anlattım. Şimdi bu SADI-S dediğimiz ameliyatta ana mantık şu. İnce bağırsak uzunluğu, kanalda genelde söylüyorum işte benim sayımlarıma göre, ki her hastada sayıyorum bunu, afaki bir kitap bilgisi olarak söylemiyorum, sekiz dokuz metre civarında. Ee, sıkça yaptığım mini gastrik bypass ameliyatında biz bu sekiz dokuz metre ince bağırsağın yaklaşık bir buçuk iki metresini atlıyoruz. Yani siz ameliyattan sonra yedi metre ince bağırsak kullanıyorsunuz. Bu sizin emiliminiz için, proteinleri alabilmeniz, sindirmeniz, vücudunuzda güzelce kullanabilmeniz için, ishal olmamanız için, bağırsak sistemini böyle bozmamak için gayet yeterli güzel bir mesafe. Bunda bile hani dikkat ederseniz böyle size insanlar, etrafınızdakiler diyorlar ki ya bypass olursan buradan yersin, buradan çıkar, Allah ishal olursun, öldün bittin diyorlar. Aslında bunu standart bu şekilde yaptığımız bypasslar için demiyorlar. SADI-S ve bunun tipi ameliyatları işte cerrahlar anlatırken kolaylık olsun diye işte bypass dedikleri için Bypass'la ilgili negatif algılardan biri de bunlardan kaynaklanıyor. Şimdi ben size SADI-S'in nasıl bir şey olduğunu anlatayım. SADI-S'te mide, küçük yine böyle bir tüp mide tarzı bir mide var. Ama bu sefer ince bağırsağın yaklaşık dokuz metre olan ince bağırsağın altı metresine, altı buçuk metresine atlıyorsunuz. Arkada iki buçuk ya da üç metre kullanılabilir bağırsak bırakıyorsunuz. Yani düşünün, bir mini gastrik bypass ameliyatında yedi metre ince bağırsağı kullanıp ben kilo ile ilgili hedeflerime çok başarılı bir şekilde ulaşabiliyor iken bir SADI-S ameliyatında ben yedi metre ince bağırsaktan vazgeçip iki buçuk üç metre ince bağırsak kullanarak hedeflere gidiyorum. E doğal olarak ne getiriyor bu? Evet, kilo vermeyle ilgili hedefler daha güçlü ulaşılabilir. Şeker hastalığı ile ilgili hedeflere daha fazla, daha güçlü ulaşılabilir. Ama burada ne olur? Terazinin kefesi konforsuzluk lehine bozulmuş olur. Siz düşünün, yani emilimle ilgili altı yedi metre ince bağırsak kullanmak dururken ince bağırsağın son iki üç metresini kullanmış olursunuz. Bu ne yapabilir? Protein emilimini bozabilir. İleride karaciğer problemlerine, karaciğer fonksiyon bozukluklarına, yani aslında siroz deniyor buna, sebep olabilir. Gördüm mü? Gördüm. Bu ne yapabilir? İshallere sebep olabilir. SADI-S'te de görülme olasılığı bir normal bypass'tan daha fazla ve ona benzer başka çeşit ameliyatlar var. Onlarda da daha fazla. Kötü kokulu, hayatınızı çok zora sokacak, sık frekansta olan ishallere sebep olabilir. Biz hani bypass'ta diyoruz ya, ömür boyu bir tane multivitamin kullanın ve insanlar bundan çekiniyorlar ya. İşte bir SADI-S hastasına ya da duodenal switch ve varyantlarında multivitamin yetmeyebilir. Ekstradan kalsiyum, magnezyum, o bu şu, bunları rutin olarak kullanmanız gerekebilir. Ha, hastalarım diyor ki bize de arada bir veriyorsun magnezyum, işte D vitamini, B on iki falan. Bunları arada bir veriyorum ama bu tarz agresif ameliyatlarda ömür boyu vitamin diye günde sekiz on tablet kullanmak gerekebilir. Yani evet, hani böyle tutup bakarsanız verdirdiği kilo oranı güzel. Şekeri üzerine etkisi güzel. Tansiyon etkisi güzel. Kolesterol etkisi güzel. Ama ya bizim burada amacımız öldürmek değil, yani vurunca öldürmek de bir vurma yöntemidir. Hani belli bir dengeyi korumak da bir yöntemdir. Ameliyat bir denge korumalı. Yani Bana e, şu şekilde birçok insan geliyor. SADI-S değil ama başka bazı ameliyatlar var ya, ameliyat oldum, diyabetten kurtuldum ama çok sıkıntılıyım diye geliyorlar. Ve bu insanlar sıkça diyorlar ki ya abi tamam eski diyabetim olsun ama ben rahatıma kavuşayım diyorlar. Ya burada çok ince bir çizgi var. Evet, diyabet için ameliyat olmak çok iyidir. Kilo için ameliyat olmak çok iyidir. Ama doğru ameliyat, doğru cerrah, doğru kişi kombinasyonuyla çok iyidir. Ya bu kombinasyon sağlanmadığı takdirde ya böyle biraz maceravari yaklaşımlar olursa e, potansiyel olarak hani bir şeylerden kurtulurken bir şeylerin yükünü, derdini üzerinize alma olasılığınız artar. Ben ameliyat seçimlerine bu şekilde bakıyorum. Çünkü kendi anneme ya da kız kardeşime ameliyat yapacak olsam ya şunu diyemem. Tamam işte diyabetin geçti ama ne yapalım ishal oldu, ne yapalım şu oldu, ne yapalım bu oldu diyemem. Bunu demek istemem. Şunu demek isterim. Tamam anneciğim bak diyabetin geçti. Ha evet beş tane diyabet ilacı kullanacağını belki bir tane kullanıyorsun ama hayat konforunda onunla beraber yüksek, rahat. İşte aslında yakalamak istediğimiz şey bu. Benim açımdan bu. Ya benim açımdan bir tedavi vurduğu gibi öldürmemeli, mantıklı olmalı, sizin hayat konforunuzu bozmamalı. Geri dönüp baktığınızda ya bu oldu ama bu hiç olmasaydı dememelisiniz. İşte bu sebeple ben SADI-S ameliyatını açıkçası yapmıyorum. Ha tabii zaman zaman bunlar popüler oluyor, başka ameliyatlar da popüler oluyor. Ama bizim amacımız popülarite değil, sizin e, ameliyattan sonra böyle verimli, mantıklı bir tedavi olmuş olmanız. Aldıklarınızla verdiklerinizin benzer olması, aldıklarınızın çok daha fazla olması, huzurlu, konforlu olmanız. O yüzden evet, SADI-S bu ara çok araştırılıyormuş ama ben yapmıyorum. Kendinize iyi bakın, videolara devam. Görüşmek üzere.